Bir, bu acı, yapılması gereken her şeyin hızla yapılması lazım. Bu acıya, bu yasa saygı duyulması lazım. Sonra bir takım endişelerle, bir takım kendine ilişkin meselelerle doğru olmayan erken ifadeler çok tehlikelidir. Bakın biz sabah daha Türkiye altı, üçü ağır yaralı, üç kayıp, altı kayıp dendiğinde Tanju Özcan Başkan bana ellinin çok üzerinde olabilir başkanım dedi. Ben sayın başkanım sor, sorumlu davranalım ki şüphem yok öyle davranacaklarına. Burada edilecek her kelime aileler açısından çok önemli dedik. Aynen öyle düşünüyorum. Vali Bey'i bekleyeceğim dedi. Altı saat bekledik biz. Rakamın altmışın üstüne çıktığı da söylendi. Dedim kötü haberler alacağız ama maalesef bir yanda da iptal edilmeyen bir il kongresindeki konuşmayı bekliyormuşuz. Bu da milletin çok ayıpladığı bir şey. Sahada o duyguyu görmüyor musunuz şu anda? Bu otele iki bin yedi yılında bu otel yapılırken Turizm Bakanlığı Bolu Belediyesi'nden bir talepte bulunur. Bolu Belediyesi de o gün uygunluk belgesi verir. Ben o belgenin böyle art alandan, el altından servis edilip AK Parti'nin işte sosyal medya üzerinden sanki Bolu Belediyesi aklım almadı yani. Bunu bir kötü, bunun bakanlık kökenli olabilmesi inanılır bir şey değildi yani. Aman dedim sakin olun, sakin kalın falan. Baktık gördük ki bir algı çalışması ne olacak? O yıl belediye zaten sizde, Cumhuriyet Halk Partisi. O günden bugüne de belediyenin kapısını çalan olmamış. Burayı denetlediğinde bakanlık hiç yangınla ilgili yeni bir denetim istememiş, bir talep olmamış. Ama bakın biz bunları konuşmayı suç sayarız. Hiç ağzımızı açmadık ilk önce. Önce, önce cenazeler, önce yas bitecek. Eninde sonunda elbette her şey konuşulur. Hesap sorulacak, muhalefet görevi yapılacak, savcılar görev yapacak, sorumlular hesap verecek. Kim olursa olsun, ne olursa olsun. Bizde bir kusur olsa o da konuşulur ama Bolu Belediyesi'nin sınırlarında değil, burası büyük şehir değil. Hiç kimse bizden bir şey ve aklım almaz. Ve böyle bir sorumsuz açıklama, Allah korusun, insanın evladı ölmüş burada. Sen birisini yalan yere hedef gösteriyorsun. Adamın gırtlağına yapışırlar ya. Olmaz böyle şey yani. Neyse işte galiba yani ben Göreve geldiğinde Sayın Bakan'a tebrik telefonu açmıştım yani. Hayırlısı olsun, Allah utandırmasın diye, ama gerçekten bugün utanılacak bir şey yaptı yani. Yapmamak lazım. Böyle şeyleri yapmamak lazım. Büyük üzüntü içindeyiz. Bütün ailelerin acılarını en derinden paylaşıyorum. Bir daha böyle bir şeyin yaşanmaması için diyeceğim ama yaşanıyor işte, lanet olsun yaşanıyor. Gerçekten artık bu işlere bir başka yerden bakmak lazım yani. Yine de işin bu boyuta bugün gelmesinden, yani içeride yanmış çocuk bedenleri varken bunların konuşulmasından da çok hepimiz adına, yani ülke adına utanç duydum. İçeride de onu söyledim, çok yanlış oldu diye. Ama burada yani bunun hesabını kim verecekse en ağır şekilde verecek. Takip edeceğiz. Ama olmaz yani. iki bin yirmi beş yılında bir ülkede insanlar böyle ölmez, ölemez.